Ronnie için ölüm artık bir son değil, sadece kısa bir molaydı. Bıçak darbeleri, kurşun yaraları. Ertesi gün her şey iyileşiyor, bedeni yeniden eksiksiz hale geliyordu. Garip bir paradoks. Ne kadar çok ölse o kadar hızlı geri dönüyordu hayata. Bu döngünün nedenini bilmiyordu ve bu bilinmezlik onu içten içe kemiriyordu. Bir gün kadim sırları fısıldayan rüzgarların izini süren bir cadıdan medet umdu. Arkadaşı umutsuzluğuna bir çare bulmak adına bir görüşme ayarladı. Cadıyla karşılaştığında kadının gözlerinde yankılanan sözler beynine kazındı. Sadece tek bir hayatın kaldı. Cadı onu uyarıyordu. Bu tehlikeli oyunları bırakmasını tembihliyordu. Ama Ronnie kaderin bu son fısıltısına inanmayı reddetti. Öfkeyle dışarı fırladı. Cadının sözlerini hiçe saydığını haykırdı. Ancak içten içe biliyordu. Cadı haklıydı. Bu son şansıydı ve Ronnie bu son hayatını intikam ateşiyle yakmaya kararlıydı. Düşmanının malikanesine gizlice sızarken onu bekleyen polislerin tuzağına düştü. Meğer cadı sırrını polislere fısıldamış, onun bu son intikam hamlesini ifşa etmişti. Ronnie kelepçelerle yüzleştiğinde şaşırtıcı bir itirafta bulundu. Geçmiş suçlarını tek tek anlattı ve intikamını aldıktan sonra kendiliğinden teslim olacağını söyledi. Polisler bu teklif karşısında şaşkına döndü. Ne de olsa bir suç liderini ele geçirmek basit bir kaçağı yakalamaktan çok daha büyük bir başarıydı. Gizlice malikaneye sızmak için işbirliği yaptılar. Plan basitti. Ronnie korumaların dikkatini dağıtacak birini gönderirken o ve ekibi içeri dalacaktı. Ancak her şey tıkır tıkır işlerken beklenmedik bir olay yaşandı. Arkadaşı düşman tarafından yakalandı. Tam o sırada arkadaşının kız arkadaşı arabasıyla içeri dalarak umutsuz bir kurtarma operasyonuna girişti. Düşman ayağa kalkarken bir polis kurşunuyla yere serildi. Ronnie intikamını çok hızlı bir şekilde almıştı. Zafer sarhoşluğu içinde polislere teşekkür ederlerken imkansız olan oldu. Düşman yeniden ayağa kalktı. Gözlerinde ölümcül bir parıltıyla ateş etti ve hem Ronnie'yi hem de arkadaşını vurdu. Ronnie'nin kanı düşmanın damarlarında ölümsüzlüğe dönüştü. Artık o da ölümsüzdü. Düşman Ronnie'ye son darbeyi indirmek üzereyken beklenmedik bir kahraman ortaya çıktı. Ronnie'nin karısı elindeki bıçağı düşmana sapladı ve bu sonsuz görünen çatışmaya bir son verdi. Bu sefer Ronnie ölümcül bir şekilde vurulmuştu ve uyanmadı. Cadı gerçekten haklı mıydı? Tek bir hayatı kalmıştı ve o da tükenmişti. Sevdikleri gözyaşları içinde ona veda etti. Bir cenaze töreni düzenlendi. Ama arkadaşı hala onun öldüğüne inanmıyordu. Sadece dinlenmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyordu. Ronnie'nin tabutuna şarj edilmiş bir telefon koydu ve uyandığında kendisini aramasını söyledi. Sonra gömülmesi için işaret verdi. Tam arkalarını dönüp giderlerken telefon çaldı. Ronnie arıyordu.